Apis öküzü, eski Mısır'da tapılan canlı hayvanlar olmuştur. Bunların en başlıcası ve şöhret sahibi olan, Apis öküzüdür. Apis öküzü, başında üçgen şeklinde beyaz bir alameti olan, beyaz lekelere sahip siyah renkli bir öküzdü. Kültünün merkezi Memphis'di. Alnındaki siyah üçgenden başka sırtında akbabaya benzeyen bir şekil, sağ yanında bir hilal, dili üzerinde ise skarabe işareti bulunması, aynı zamanda da kuyruk tüylerinin çift olması gerekiyordu. Bu siyah renkli öküze Mısır dilinde Hapi denirdi. Başlangıçta Nil tanrısı Hapi biçiminde olan Apis, muhtemelen bereketle ilişkili bir tanrı kabul edilirdi. Aslında Apis, verimlilik tanrısıydı. Güneş diski ve Urius Serpent'ten oluşan boğa tacıyla betimleniyordu. Eski Mısır'da güneş diski ve kıvrılmış kobra suretlerini taşıyan bir boğa şeklinde tasavvur edilirdi. Apis öküzleri, eski Mısır'da tanrının yeryüzündeki temsilcisi olarak görülürdü. Ancak, insanlar adına tanrı ile aracılık yapan diğer hayvanlardan farklıydı. Bu öküz, Memphis'in ilahı Ptah'ın bir canlı örneği sayılır ve onun bu hayvanda yaşadığına inanılırdı. Alnındaki siyah üçgenden başka sırtında akbabaya benzeyen bir şekil, sağ yanında bir hilal, dili üzerinde ise hamam böceğine benzeyen bir işaret bulunması şarttı. Aynı zamanda da kuyruk tüylerinin çift olması gerekiyordu. Bu şartlara uyan Apis öküzü, Ptah tapınağının karşısına yapılmış bir mabette, itina ile rahipler tarafından bakılır ve beslenirdi. Gündüzleri belirli zamanlarda avluya çıkarılan bu kutsal sayılan öküzün her hareketinden rahipler bir anlam çıkarırdı. Bu hayvan ölünce Mısırlılar tarafından büyük bir matem olurdu. Ama yenisinin meydana çıkışı, büyük sevinçle karşılanırdı. Ölen öküzler, mumyalanarak büyük cenaze törenleri yapılır ve Sakkara'da bulunan yeraltı galerilerindeki lahitlere konulurdu. Isis Apis olan bu hayvan için, Serapeum denilen mabette ayinler yapılırdı. Ölen öküzün yerine yenisi geçirilerek totem hayvan yaşatılmış olurdu. Tarihçe, Hitit öncesi Anadolu'da yaşayan ulusların Seriş ve Hurra adını taşıyan tanrı boğaları vardır. Ancak bu mitolojik inançlar arasında en ilgi çekicisi hiç şüphesiz eski Mısır'a aittir. Apis öküzü, adı verilen ve tanrının ruhunu taşıdığına inanılan hayvan, bu yönde çok güzel bir örnek oluşturur. Alemin yaratılıştan önceki halini remzeden ve önce Hindistan'da zuhur edip oradan da Yunanlılara geçen ve Yunan mitolojisinde önemli bir yer kaplayan aynı zamanda Japonlarda da görülen kozmik yumurta meselesinde Japonların yumurtayı kırdığını farz ettikleri boğaları, Mısırlıların Apis öküzü, Yahudilerin Mısır'dan kaçarken taptıkları altın boğa, tümü Sev burcuna işaret olup bütün bu mezheplerin esası da Baal'da, İl, denen güneşe tapmaktan ibarettir. Eski Yunan mitolojisinde ırmak tanrı Inakos ile Melia adında bir ırmak perisinin oğlu olan ve Peloponnes efsanelerinde ilk insan olarak geçen Foronios ile ırmak perisi Teledike'nin oğlu olarak geçen Apis, kendisinden sonra Epia adını alan Peloponnes'ta iktidarı babasından aldıktan sonra, zorbaca davrandığı için öldürüldü. Bunun üzerine tanrılaştırılarak, Serapis adı altında ibadet görmeye başladı. Apis, eski Mısır'da tanrı Ptah'ın habercisi olarak tapınılan boğaydı. Öldükten sonra, Serapis olarak tanrılaştırılmıştı. Apis öküzü, eski Mısır'da kainatın yaratıcısı, Memphis kentinin koruyucu tanrısı ve zanaatkarların baş tanrısı olduğuna inanılan, Ptah'ın tekrar dünyaya gelmiş hali olarak kabul ediliyordu.
Logo tasarımında, M.Ö. 664. 323 yapılmış olan bir Mısır heykelciğinden stilize edilmiştir. Heykelin üzerindeki süslemeler hayatın iki eş yarısını, gündüz ve geceyi, yaşam ve ölümü simgelemektedir. Apis öküzü Osiris ile özdeşleştirilmiş olsa da, öküze tapılması Mısır'ın çok daha erken dönemlerine uzanmaktadır. Osiris, eski krallığın son dönemlerinde tapınılmaya başlanan tanrıdır, oysa ki Apis öküzünden ilk hanedanlıktan bile daha erken dönemlerde bahsedilmiştir. Yine de Apis öküzüne Osiris olduğu düşünülerek tapılmış ve Osiris'in ruhunun bir simgesi olarak görülmüştür. Boğa, Mısır'da Apis, Osiris ve Serapis, Sümer'de Dumuzi, Babil'de Temmuz ve Kenan'da Baal'dir. Nitekim Süleyman sonrası dönemde yönetime gelen Yerobom, bu boğaların iki tanesinin heykelini dikecektir. Eski İran'da Mazdeizmin çıkışı da öküz ve ineklere bağlanıyordu. Göçebeler öküz ve ineklerin değerini bilmiyorlar, onları horluyorlardı. Öküzün ruhu, içine düştüğü kötü durumu gökyüzüne haykırmakta, bir koruyucu bulmak için yalvarmaktaydı. İşte Zerdüşt, böyle bir ortamda bir tarım reformcusu olarak ortaya çıktı ve Mazdeizmi ekonomik ve toplumsal bir temele oturttu. Büyük İskender, Mısır'a girişi esnasında Pelusium'da Mısırlılar tarafından bir kurtarıcı gibi karşılanmıştır. Halkın kendisini sevdiğini düşünen Büyük İskender, Mısır'ın başkenti Memphis'te Mısır tanrılarına ve kutsal Apis'e kurbanlar kesmiştir. Mısır'ın dini inançlarını koruyan Büyük İskender, Pers imparatorları Kambyses ve 3. Artaxerxes'in öldürdükleri Mısır'ın kutsal hayvanı Apis'e de saygıyla yaklaşmıştır. Amon inancına olan bu saygısı, rahipleri çok etkilemiş ve onu, Amon'un oğlu, olarak bir tanrı gibi kutsamışlardır. Kur'an ve Tevrat'ta Apis öküzü. Kur'an-ı Kerim'de Apis öküzünden kısaca şöyle bahsedilir. Tur'a giden, Musa'nın arkasından kavmi, zinet takımlarından, böğürebilen bir buzağı heykelini tanrı edindiler. Görmediler mi ki o, onlarla ne konuşuyor ne de onlara yol gösteriyor. Onu tanrı olarak benimsediler ve zalimlerden oldular. Pişman olup da kendilerinin gerçekten sapmış olduklarını görünce dediler ki, eğer Rabbimiz bize acımaz ve bizi bağışlamazsa mutlaka ziyana uğrayanlardan olacağız. Musa, kızgın ve üzgün bir halde kavmine dönünce, benden sonra arkamdan ne kötü işler yapmışsınız. Rabbinizin emrini beklemeyip acele mi ettiniz? Dedi. Tevrat levhalarını yere attı ve kardeşinin, Harun'un başını tutup kendine doğru çekmeye başladı. Kardeşi, anam oğlu, bu kavim beni cidden zayıf gördüler ve neredeyse beni öldüreceklerdi. Sen de düşmanları bana güldürme ve beni bu zalim kavimle beraber tutma. Dedi. Kur'an-ı Kerim'de bu kişinin Samiri adında bir kişi olduğu belirtilir. Allah, doğrusu biz senden sonra kavmini imtihan ettik. Samiri onları saptırdı, dedi. Hemen Musa öfkeli ve üzgün olarak kavmine döndü, onlara şöyle dedi, ey kavmim! Rabbiniz size güzel bir vaat ile söz vermedi mi? Size bu süre mi çok uzun geldi, yoksa Rabbinizden size bir gazap inmesini arzu ettiniz de mi, bana olan vaadinizden caydınız? Onlar dediler ki, biz sana verdiğimiz sözden, kendiliğimizden caymadık. Fakat biz o Kıpti kavminin süs eşyasından bir takım ağırlıklar yüklenmiştik.
Onları ateşe attık. Samiri de kendi mücevheratını böylece atmıştı. Nihayet Samiri, onlara böğüren bir buzağı heykeli ortaya çıkardı. Bunun üzerine Samiri ve adamları, işte sizin de, Musa'nın da ilahı budur, ama o unuttu, dediler. Onlar görmüyorlar mıydı ki, o buzağı, kendilerine hiçbir sözle karşılık veremiyor, onlara ne bir zarar, ne de bir yarar vermeye sahip bulunamıyordu. Ant olsun ki Harun, daha önce onlara, ey kavmim, siz bununla, buzağı ile, imtihana çekildiniz. Sizin gerçek Rabbiniz Rahman'dır. Gelin bana uyun ve emrime itaat edin, demişti. Onlar, cevap olarak şöyle demişlerdi, Musa bize dönüp gelinceye kadar, biz ona tapmaya elbette devam edeceğiz. Musa gelince kardeşine şöyle dedi, ey Harun! Bunların sapıklığa düştüğünü gördüğün vakit, seni engelleyen ne oldu? Neden benim yolumu takip etmedin, benim emrime karşı mı geldin? Harun, ey anamın oğlu! Sakalımı ve başımı, saçımı tutma. Ben senin, İsrailoğulları arasında ayrılık çıkardın, sözüme bakmadın, diyeceğinden korktum, dedi. Hazreti Musa bu defa Samiri'ye dönerek, ey Samiri! Senin bu yaptığın nedir? Dedi. Samiri, onların görmedikleri bir şey gördüm, sana gelen ilahi elçinin Cebrail'in izinden bir avuç toprak aldım ve onu erimiş mücevheratın içine attım. Bunu, bana böylece nefsim hoş gösterdi, dedi. Musa ona şöyle dedi, haydi çekil git. Artık senin için hayat boyunca, benimle temas yok diye söylemen var, bir vahşi gibi yapayalnız yaşamaya mahkum olacaksın. Hem senin için asla kaçamayacağın bir ceza daha vardır. Bir de ibadet edip durduğun ilahına bak, elbette biz onu yakacağız, sonra da kül edip muhakkak onu denize savuracağız. Hazreti Musa'nın İsrailoğullarını Mısır'dan çıkardıktan sonra, Tur Dağı'na gitmesinin ardından Samiri'nin Tanrı niyetine bir put olarak yaptığı buzağıdan da anlaşılıyor ki Yahudilerde de topraklarında yüzyıllar boyu yaşadıkları Mısırlılar gibi bir kutsal boğa inancı vardı. Samiri'nin icat ettiği buzağı olayı da bunun açıkça ipuçlarını verdiği gibi, Musa kavmi, o zamana kadar bakarayı mukaddes bir hayvan görüyor ve öyle kabul ediyorlardı. Bu yüzden Yahudiler, Hazreti Musa, Allah sizden bir bakara kesmenizi istiyor, dediğinde, sen bizimle alay mı ediyorsun? Demişlerdi. Bakara 67 ila 71. Bu şaşkınlık, bakara, öküz kesme düşüncesinin Yahudileri nasıl irkilttiğini göstermektedir. Peki neden irkilmişlerdi? Firavun kavmi olan putperest Mısırlıların Apis öküzüne taptıkları ve boğanın, bunların en yüksek tanrılarını temsil ettiği, tarihi rivayetlerden olduğuna göre, sığır kurban etmek, o zaman İsrailoğulları üzerinde şiddetle hakim olan Firavun kavminin taptığı tanrıları boğazlamak demek olacağı için, İsrailoğulları açısından Mısır'da iken, bir ihtilal anlamı taşıyan böyle müthiş bir emir, elbette kolayca yerine getirilebilecek bir emir ve tasavvuru mümkün bir iş değildi. Mısır'dan çıktıktan sonra bile yine bu buzağı meselesinin dinden sapma ve delalete alet edilmesinden anlaşılıyor ki, Musa kavmi henüz sığır kesilmesini içine sindiremeyecek, bundan memnun olmayacak, bunun Allah tarafından bir hayır vesilesi olduğunu kolaylıkla anlayamayacak bir durumda bulunuyordu. Apis Öküzü Festivali. Apis şerefine büyük insan topluluklarını Memphis'te bir araya getiren ve 7 gün süren festivaller düzenlenirdi.
Rahipler, ciddi ve görkemli bir merasim alayıyla, öküze önderlik ederek kalabalığın arasından geçirirlerdi. Öküzün nefesini koklayan çocukların, gelecekteki olaylar hakkında kehanette bulunma gücüyle ödüllendirileceğine inanılırdı. Kanalıma abone olarak destek olun lütfen, sevgilerle.